Bugün sizlere kısaca yenilenebilir enerji sektörünün Türkiye açısından önemine ve yenilenebilir enerjinin Türkiye elektrik sektöründeki konumundan bahsetmek istiyorum. Tüm dünyada olduğu üzere ülkemizde de bu alanda son yıllarda birçok yatırım yapılmıştır ve önümüzdeki dönemde de yeni yatırımların yapılmasına devam edilmesi beklenmektedir. Yenilenebilir enerji kapsamındaki elektrik üretim santralları gerek çevre dostu gerekse de doğal ve yerli kaynaklara dayalı üretim tesisleri olması açısından oldukça önemlidir. Örnek olarak Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'nin 2019 yılı enerji ürünleri ithalat faturası 41 milyar Amerikan dolarının üzerindedir. Dolayısıyla yenilenebilir enerji sektöründeki yatırımlar Türkiye'nin enerji ithalatını azaltması nedeni ile önem arz etmektedir. Genel olarak sektör büyüklüğünden bahsetmek gerekirse 2020 yılı Haziran ayı sonu EPİAŞ verilerine göre ülkemizdeki kurulu güç yaklaşık olarak 91.500 megawatt civarındadır. Bu tutarın %31'ini hidroelektrik santrallar, %18'ini ise hidroelektrik hariç diğer yenilenebilir enerji santralları oluşturmaktadır. Doğalgaz, kömür ve diğer sıvı yakıtlı santrallar ise kurulu gücün %51'ini oluşturmaktadır. Üretim açısından bakıldığında ise 2019 yıl sonu itibariyle elektrik üretiminin yaklaşık olarak 304 milyar kilowatt saat olduğu ve bu üretimin yaklaşık %44'ünün yenilenebilir enerji santralları tarafından gerçekleştirildiği görülebilir. Kömür ya da doğalgaz yakıtlı santrallerin baz yükte çalışabildiği düşünüldüğünde yenilenebilir enerji santrallarının talebi karşılamada göstermiş olduğu bu performans takdire şayandır.